Peki. Hayırlı sabahlar, bol kazançlar inşallah. Allah razı olsun. Durum nasıl?
Hani yüksek Yasak yapmak istedi, merdivenleri değiştirdi.
Evet. İşler iyidir inşallah. Çok şükür. Ne var? Var bir yer. Yok. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Başka yere gidelim.
Sağ olun. Buyurun.
Hani daha önce de karşı karşıya geldik. Bizim bu çatılarımız geçen gün de söyledik, Zeynep Başkanımıza da söyledik. Yani
Allah razı olsun. Peki. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İsim var senin? Ozan. Ozan. Bu ne oluyor burası?
Sağ olasın. Teşekkürler. Bir emri, bir şeyi var mı? Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güle güle. Selam. Ki gözüm üstüne.
Yanmıyor. Bizim siyasetimizin özü milletimizdir. Bizim siyasetimizin yolu milletimizin gönül köprülerini kurmaktır. Bugün alın teri ve helal kazancın örneği olan esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Selam veriyoruz, selam alıyoruz. Esnaflarımızın talep ve önerilerini ilgili kurumlara iletiyoruz ve bunun takipçisi de olacağız inşallah. Esnafımızın hoş sohbeti, güzel karşılaması için tüm esnaflarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı, bol kazançlar diliyorum.